Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim sizler için. Türkiye'nin yakışıklı karizmatik dizi oyuncularından olan Murat Yıldırım'dan ve eşi İman Elbani'den özel paylaşımlar hazırladım. Muhteşem ikilinin aşk dolu görüntülerinden, özel paylaşımlarından, özel fotoğraflarından kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanalımı izlemede kalın, hoşça kalın.